Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli, kıymetli dostlarımız. Bugünkü konuğumuz Sahabe Hayatları köşemizde şehit yetimi, muhaddis bir genç Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh var. Evet, onu sizlere tanıtmadan önce sizlerden ricam aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, yanındaki zilden bildirimleri açmayı, videomuza bu konuğumuz için bir beğeni atmayı ve yorumlarda da görüşlerinizle, yorumlarınızla destek olmayı lütfen unutmayın. O halde konuğumu sizlere tanıtmaya ya Allah Bismillah diyerekten başlayalım dostlar. Uhud Harbi'ne katılmak üzere babam beni Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a götürdüğü zaman 13 yaşındaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştığımızda babam harbe katılmak istediğimi ifade etmek maksadıyla kemikleri kuvvetlidir diyerek sefere katılmam için gerekçeler gösterdiği halde yaşımın küçüklüğü sebebiyle Resulullah aleyhissalatü vesselam kabul etmedi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Uhud gazvesine katılma hususundaki isteğini aktarırken naklediyor bu ifadeleri. Asıl ismi Sa'd bin Malik olan Ebu Said radıyallahu anh Medine'de İslamiyet'in yayılmaya başladığı sıralarda Müslüman olan bir ailenin evladıydı. Bedir Savaşı'na katılmayı çok arzu etmesine rağmen yaşının küçüklüğünden dolayı talebi babası tarafından kabul edilmeyen Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Aynı coşkuyla yer almak istediği ama bu sefer de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den müsaade alamadığı için katılamadığı Uhud Savaşı'nda babasının şehadet şerbetini içmesiyle yetim kalmıştı. Alemler Sultanı Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın kim istemekten sakınırsa Allah o kimseyi iffetli kılar.
Gözü tok olanı Allah zengin eder. Kim sabretmek isterse Allah ona sabır ihsan eder. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir nimet verilmemiştir ifadelerini işitmesi nedeniyle babasızlığın getirdiği ekonomik zorlukları tecrübe ettiği bir dönemde ailesinin ihtiyaçları için dahi yardım talep etmekten geri duran Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Bundan sonraki halini şöyle anlatıyor. Cenab-ı Hak bize rızkımızı gönderdi. İşimiz öyle düzeldi ki Ensar'ın en zenginlerinden olduk. Hendek, Hayber, Huneyn ve Tebuk gazalarında Hudeybiye Anlaşması ve Mekke'nin fethinde Fahri Kainat Efendimiz ile birlikte bulunandır o. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman devirlerinde Medine'de fetva makamında olan Hazreti Ali ile devrinde ise Nehrevan seferinde bulunandır o. Hayatında maddi ve manevi cihadın heyecanını birlikte yaşayan, bir taraftan cihat meydanlarında çarpışırken diğer tarafından da Suffe meclisine devam ederek ilim tahsil eden, Medine'de zamanının çoğunu Suffe'de geçirendir o. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra hadis ve fıkıh ilmiyle meşgul olan, birçok talebe yetiştiren genç sahabilerin en alimidir o. İlim öğrenmek için gayret gösteren öğrencilerini merhaba, Resulullah'ın bize vasiyet ettiği kimseler ifadeleriyle karşılayan, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın İslamiyet'i öğrenmek üzere dünyanın dört bir yanından insanların geleceğini haber verdiğini ve ashaba onlara iyi davranmalarını tavsiye ettiğini nakledendir o. İmam ve Medine müftüsü lakaplarıyla anılan pek çok içtihadı ve fetvası kaynaklarda yer alandır Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesi altında büyüyen, rivayet ettiği 1170 hadisi şerif ile en çok hadis rivayet eden sahabilerin yedincisi olarak ilmi birikime ulaşandır Hazreti Ebu Said. Hicri 74 yılında vefat eden Ebu Said el-Hudri radıyallahu an hak olarak bildiğini söylemekte insanlardan korkmaz, doğru bildiği bir meseleyi tatbik etmekte kendisine muhalefet edilmesinden asla çekinmezdi. Nitekim bayram hutbesinin namazdan önceye alınmasına karşı çıkan Ebu Said radıyallahu an bunun sünnete uymadığını yöneticilere hatırlatmış, aynı şekilde halifenin huzuruna çıkarak beğenmediği tavırlarını tenkit etmiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın doğruyu bilenin onu söylemekten geri durmaması hususundaki beyanı üzerine bu uyarıyı yaptığını belirtmiştir. Cesaretle gazalara katılmayı ve ilim talibi olmayı hayatında birleştiren Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın rahmet pınarından ümmete pek çok hadisi şerifin ulaşmasına vesile olmuştur. Onun rivayet ettiği hadislerin bazıları şu mealdedir. Cennet ahalisi cennete, ateş ahalisi de ateşe girdikten sonra Yüce Allah kimin kalbinde bir hardal tanesi ağırlığında iman varsa ateşten çıkarınız diye emreder buyurmuştur. Kim helalinden yer, sünnete göre hareket eder, insanlara kötülük ve eziyet etmezse cennete girer buyurmuştur. Mümin cennete kavuşuncaya kadar kulağına gelen hayırlı söz ve hikmete doymaz buyurmuştur. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse onu diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse o zaman onu kalbiyle değiştirsin. Bu da imanın en zayıfıdır buyurmuştur. Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediği gibi siz de söyleyindir. Bu hadisi şerifleri nakledendir o.
Yüce Allah bizleri sahabe-i kiramın örnekliğinden istifade eden ve onlardan öğrendiklerimizi hayatımıza aktaranlardan eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet kıymetli dostlar, muhaddis yani hadis alimi, şehit yetimi, genç bir sahabeyi konuk olarak sizlere tanıtmaya, aktarmaya çalıştık. Evet dostlar, bugün Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhüma bizlerle beraberdi. Mevla Teala cümle Peygamberane İzam ve Resul-i Kiram Hazretlerinin ve bütün sahabe-i kiramların da şefaatlerine bizleri dahil ve nail eylesin. Kıymetli dostlar, bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek videolarımızı kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı, aşağıdan zili açmayı, bu videoyu beğenin ki dostlar daha fazla insanın önüne çıkmamıza inşallah Teala vesile olursunuz. Yorumlarda da görüşlerinizi beğenirseniz elimden geldiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, sürçülisan ettiysek affola. Ben Halil İbrahim Çakı. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.